Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar, evet, Dünya E-Spor birincilerini yendik arkadaşlar. Yanımda Bot Murat var, bir de Neye Alex var arkadaşlar. Cidden çok iyi oynuyoruz. Çok heyecanlıyım bu arada. <laughs> Beyler burayı keserim. Evet arkadaşlar, döndüm. Arkadaş da izledi. Gülmekten kendimizi tutamadık arkadaşlar. Görüyorsunuz NSK Achielle var arkadaşlar. Bu e-sporcu arkadaşlar. Çok iyi, cidden çok iyi oyuncular. Üçlü girdiler. Biz Bot Murat, ben. Bot Murat'ı tanımayan yoktur. Eski Türkiye birincisi. Bir de benim yanımda Nea Alex var. Bu da tanıdığım yabancı bir arkadaş. Çok iyi oynuyor. Beraber takım kurduk arkadaşlar. Full win alıyoruz. Bir de karşımıza kim alırsa bizi yenemiyor. Dünya e-spor birincileri geldi arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Elit geldi arkadaşlar. Vera diye birisi geldi arkadaşlar. Bunlar 40 bin kupa yapmış kişiler, çok yetenekliler. Şimdi size maçı göstereyim. Arkadaşlar o kadar dünya birincilerini yendik beraber. Bir like atarsınız, kendi kompumuzu yaptık bir de. Cidden çok güzel maçtı ya.
Şu Vera çok iyi oynuyor bu arada. İzledim. Arkadaşlar buradaki golü izleyin bakın. Çok iyi. Bakın nasıl gol attım. Doğruyu söyleyin. Cidden çok güzel maçtı. Bizi 20 kişi falan izliyordu o ara. Çok hepimizin dedik ki, ben dedim ki kesin YouTuber geldi. Kalbimiz çok hızlı atıyordu arkadaşlar. Cidden çok iyi oldu. Adam ama maçı salmadık biz yine de. Çünkü biz 1000 kupaya kasıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 850 pem yaptım. 30.000 kupa oldum. Dünyada sıralamaya bakalım. Pem kaçıncıyım? Eskiden Showdown'da herkes kasıyordu ama şimdi hiç kimse kasmıyor. Türkiye'de 22.yim arkadaşlar. <laughs> Dünyada gözükmüyorum. Video böyleydi arkadaşlar. Daha çok böyle Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Her bir like daha çok moral geliyor bana. Daha çok video atasım geliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.